Kaydetme ananı anan avradım olsun. Güzel. NBA bak hayatımda bir kere oynadım. Ananı kim bu ne sıcak? Kapri bulamadım, short giydim. Siz de göremiyorsunuz. Öyle işte arkadaşlar düşmek istemem. Geçen video sarma yemiştim o video silindi bak. Bu sefer çikolata. Ananı sikeyim. Anladım kabul ediyorum beni sikebilir. kon. Ya anasını sikeyim ben girdim zaten bu oyuna. Amına. Duyduğum kadarıyla Capri giymeden NBA oynanmıyor. Kerim Abdul tanıyorum. Tanımayanın tanısın. En iyi takım. En en bu mu en iyi takım? Niye <laughs> amo? Michael Jordan var ha. Magic. Oo Magic Johnson, Larry Bird, Kevin McHale, Moses Malone. Hiçbirini tanımıyorum. Michael Jordan olduğu için bunları aldım. Michael Jordan bildiğim kadarıyla en iyi. Zaten bir tane pozu var ya böyle. Marka Jordan. Allah Allah. Kimse bilgimi sorgulamasın. Amına koyayım. Ne zıplıyor? Ananı suçları hiç bilmiyorum ha. Bak bak bak. Tık tık. Aldım ben onu. Hop. Or Zıplasana Oros bak. Bu sert. Hocam ne faal yapma Oğlum sen de faal yapma mal o ne? Mal. <laughs> mal o ne? shit çok kötü şarkı. Lan şimdi tüfek. Ben... Dur ne yap ne oldu lan? Dur ananı. Lan adam seçiyordu. Oros bu, bu, vurur bu vurur. Tık Michael Jordan adamın var ya hocam ben sert girim. o bu şey yapıyormuş tamam bu yuvarlak ne abi bu da perde Lan orospu çocuğu tuşlara bak. Michael yandan kaykıl. Michael bütün analog tuşlarına basıyor. Ay, ay Allah çarpsın analog şap. O bana sormadan şut attı orospu. Vay orospu çocuğu. Tam karşısına geçiyoruz. Tık. Çok güzel bir blok denemesi. Bir sikime yarar. Olsun ama attırma. Magic Johnson bak bu adam büyücü bak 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 bak. Bak bak. Bak bak. Ya Moruk Momonti falan işte. Basket basket oynuyoruz. Michael Jordan mordum. Michael Jordan buradan üçlük atmazsan ananı analiz... en iyi basket sensin ya. Atmadı ananı. Analiz... Sık. Bunu atacaksın kanka. Orospu şey çocuğu. Oyuncu değiş. <laughs> Bak ben dokunmayınca on numara. Orada Michael Jordan, Magic Johnson, Malone. Ooo <laughs> oh, Op, bunu biliyorum. Oh oh shit my man. man. Orospu <laughs> Orası... çal onu çal onu çal onu. Orospu çal onu çal onu Malone. Johnson. <laughs> Lan oradan atmasın. <laughs> Ananızı sikeyim. Michael Jordan oradan Aliop deneyecek. Michael Jordan. Orada boş adam gördü. Magic Johnson ikilik attı. oros bu çocuğu. Tamam atamadı. Assist Miami'yesin. Jordan benim. Bird. Mac oh, oh shit man. Jordan. Jordan yaptı hareketini. Jordan yaptı hareketini. Jordan. Orada araya kaçan Magic Johnson basket alıyor. Magic Johnson. Kendisini tanımak. Tokkabazın önde gidiyor. Oo bu adam yeni girmiş. Oo tekim teke tek. Oo onu tut onu tut. Herro. Herro bu orospu çocuğu kaçır. Abdul Jabbar Kerim Abdul Jabbar zınk. Amına koyar. Oğlum o kafasının arkasında sigara mı var lan? Lan yat aşağı. Abdul Jabbar adı taş. yap. Irving oyunu açtı. Oliviano. Thomas Verti Verti Arkadaşlar az sakin olun ama Redmond derken Nero çok boş derken olmadı Irving topu çıkartıyor Verti Kerim Abdulca Arkadaşlar az sakin olun ama 80'lerin en iyi takımı bir anda geri döndü Verti bir daha çal topu Irving Kerim Abdulca Bir tane daha smart basıyor Adeta bu sumacı Bütün Miami'deki insanların götüne Sokayım dedi Hararet Tamız. Tamız. gelen Çok net benim basket sunucusu olmam lazım Şu videoyu kırpıp basket sunuculuğu için Bugün yanımda yarak kafalayacağım İçer Oh wow oh, shit İçeride çok tehlikeli Dentli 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 adeta Miami sik Yerleri siliyorlar arkadaşlar temizlikçi çağırmışlar 200 lira Bye. %9 bunların ne anlama geldiğini bilmiyorum. İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir daha oynamayacağım için. Derken, derken Dentli. Oros tamız geri dönüyor. Oh shit. Oh, oh fake yedik amına koyayım. Burada bağırmayın. tamız Oros bu çocuğu tamız Seni kim oyuna soktu? Oros bu. Kerim Abdul Jabbar. Kerim Abdul. Sarı kapalı Ben abba lan ne faali amına koyduğumun çocuğu dokunmadık bile lan Fake yeme fake yeme of oh, shit of oh, shit of oh, shit of oh, shit of oh, shit, oh, shit. Oh, shit. Ananı ver al onu al onu al onu <laughs> Fake ye fake ye orospu Lan orospu çocuğu fake yemedi ya Derken orada Malone Malone O adı atamadı Döndü McHale O da orospu çocuğu McHale Ananızı s*** Tut Lütfen ya lütfen ya Of shit of shit onu at onu at onu at Orospun Wilkins Robinson üçlük geldi sayın seyirciler. Gelmedi. Dönen top rebound alın. Amına koydumun çocuğu. Bir sekim Perde lazım. Perde. Jordan. Tak. Jordan. Jordan rakibi sekim. Kuş. Michael Jordan. Michael Jordan üstüne üstüne. Şak. Amına koy Jordan lazım adamım. Az önce six pack'lerim gözükmüş olabilir. Çok şey yapma. Lan tükürdüm. Bird bir daha blok derken faul geldi. Bird'den ama güzel bir defans. Bird'ü buradan bütün kuşları tebrik ediyorum. Sky'in da anasını <laughs> s***** Tövbe estağfurullah kötü şeyler yazakla. Derken McHale topu çaldı. Gelenler var. Michael Jordan'ı gördü. Michael Jordan nerede? Lan Jordan. Jordan. Jordan'a iki kişi geliyor. Ananızı s***** <laughs> Bitmeli güzelim. Avuçların <O> içine <laughs> dünya dökerim. Dünya güzelim. Atamaz atamaz atamaz. Irving girmiş senin var ya Irving yarrani yering. Sandalyeden salladı. Gel ki aslında tehlike Alın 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 alın. Vur vur kafasına vur. Lan ne faal amına vurmadı bile daha. Magic Johnson. Magic Johnson. İkilik at. Canlı. Lan atamadı. <laughs> Bird Bird. Irving. Onu attı lan yalandan attı. Bak şimdi atamayacak. Dönüşte nasıl ata çıkacağız izle. Atamayacak nasıl koşa koşa bak. Irving nasıl koşuyor izle bak Irving. Nerede Irving? Bak ileride ileride. Atamayacak bir anda ata. Ne oldu şimdi? Lan bu lens değil mi? pompon kızlar. Niye geçtin lan izleyecek? Arasında Irving. Adebayor. Çok boş hocam. Bu Bird'ün suçu. Bütün kuşların anasını s... götten girdi. McClone. Magic Johnson. Michael Jordan. Atama da Michael Jordan üçlük geldi mi? Ben lan çalın lan topu. Bir daha bir daha bir daha. Bir tane de attık mı biz öndeyiz. Oh shit. Çıktık. Aaa. Aaa. Bir daha bir daha bir daha. Lan alın onu. Ha tamam. Sakin bağırmayın oğlum. Sakin. Magic Johnson bir çalın. Magic Johnson basketbolu. Adeta yanıyoruz. Zınk. Tertemizler Magic Johnson takımını öne geçirdi dedi. Sizin ben aranızda. Aptul, Jabbar'dan çok. Abdul Jabbar'ı aldı. Malone. Thomas. Michael, Michael Jordan adı tarık. Hareket. Mike harekete bak. Oh shit, oh shit. Bu kim lan ufacık lan bu? Lan seni kim basket yaptı? Anasını sakin, sakin. Tık. Pompon kızlar geliyor mu? Gelmiyor mu lan? Derken geldiler. Geliyor, geldi mi? Hero 6 saniye, Hero. Hero içeri doğru girdi. Bir blok lan bu faal mi? Adam, bu adam faal yapabilir mi ama? Oğlum takımda kimseyi tanımıyorum. Bir malonu tanıyorum he. Bak bak nasıl paslaşıyorlar. Adeta. Ananız. Derken Malon sizin gibi takımın anlıyorsunuz. Derken iki kişi. Oh shit. Oh shit al topu. Hocam bu faal senin anan. paslaşmalar başladı. Wilkins. McHill. Wilkins. McHale, iki kişi arasında. McHill sıkıntıda. attık Bunu at bunu at. Bunu atacaksın. 52 oldu. 7 fark. 7 fark. Hiçbir şey değil. Amına koyayım biz öndeyiz. Oh shit. Bu kim? Aa erik sen götün delik sen. Bundan sonra hiç kare tuşuna basmayacağım hiç. Sıfır. Basarsam çünkü ya rayering. <laughs> Lan Irving ile alakalı güzel şakalar geliyor. Allah Allah. Tık. Ay bloğa bak Irving. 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 İsmini de bilmiyorum. Julius Irving. Kerim Abdul Jabbar girmiş sayın sayı Derken orada boşta kalan Karem Abdul Jabbar. -Jabbar. Bildiğim kadarıyla 2 metre 96 santim e Artık tahminimce Miami artık ikilikler kurtarmayacak Üstlük atmaları <laughs> Jabbar senin ananı sik <gülüyor> Lan <gülüyor> Jorving, Michael Jordan Hem sayı Adeta takımına çak bir tane lan. Adeta takımına üçlük kazandırıyor. Bu lensin burada ne iş? Miami şu an çok kötü durumda. Arada 8 sayıp derken orospu çocuk üçlük attı. Bu aynı şey yapıyoruz. Outside Jordan atar. Outside Jordan. Atamadı Oros. Blok ittir ittir ittir. orospu çocuk. Derken Irving aldı topu. Magic Johnson zıng amına koydu Magic Johnson adeta Miami'nin diyor buradan bütün Miami'dekilerin diyor tamına. Bird içeri sokmuyor. Robinson tıkandı adeta. Butler. off shit blok geldi. Çok fena bir blok. Michael Jordan. Irving. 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 Adeta Miami. Sikiyor. Malon. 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 Zınk. Adeta yemyeşil parlı. Michael Jordan karşılıyor. Kötü bir sayı yedik hocam. Bu sayı yani adeta sikim klası. Adebayor faal yapan isim. Üzgün birazcık. Hareketleri hala deneyenleri. Uyarıları var derken deliksiz. Bildiniz mi onu? Deliksiz. O <laughs> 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 mal mal gülmeyin amına koyayım her şey. Arkada adamını gördü. Hop Irving. Motherfucker Irving. Lan <laughs> <laughs> Michael Jordan'a adeta 3 Lan orası salon. İleri doğru Magic Irving Irving <laughs> Ağzına da karşılaştığım manken, manken çıkmıştır. Tolunay onu koy. Michael Jordan. Jordan. Uzaklardan anasının amından. Nerede? De olmadı sayın seyirci. Ole you won. Ole you won. Malon. Malon yine iş başa düştü dedi. Hareketlere bak. Hadi adamlara atak şansı vereyim. Derken Malon vermiyor. Malon ananızın amına. 2 saniye, 1 saniye. Ve maç 79. Derken bizim saniyemiz var. Bak, bak nasıl sallayacağım sayıya bak. Oh, you. Daha fazla NBA bunu ağrıdı, you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no waste your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what I